Şimdi bizim e, yaptığımız kurultayla ilgili e, söyleyeceklerim şunlar olabilir. Her şeyden önce Aleviler yirmi yıllık A K P iktidarına rağmen insanların e, bütün emeğiyle geçinen bütün çevrelerin, bütün kimliklerin, inançların baskılandığı, kademeler halinde kuşatmalar altında olduğu bir süreçte şunu gösterdik Aleviler olarak. A K P'ye rağmen o yaşam coşkusunu, o demokrasi ve eşit yurttaşlık isteğini ve o mücadele coşkusunu hiçbir zaman söndüremedi. A K P de söndüremedi. Bunu görmüş olduk. Bu anlamıyla her şeyden önce çok değerli bir mesaj oldu. Kim vardı o salonda? O salonda her şeyden önce zaten Aleviler vardı ama onların dışında Alevi dostları vardı. Alevi olmayanlar vardı. Ee, siyasetler vardı. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokratik Partisi, Sol Parti, Emek Partisi e, gibi solda e, kendini pozisyon aldırmış. Daha çok Alevilerin kendini yakın hissettiği siyasetler vardı diyelim genel anlamıyla. Orada verdiğimiz mesaj eşit yurttaşlık hakkı, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının, özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Alevilere rağmen Alevi açılımı yapması, Alevileri yok sayması, bunu zaten bir politik olarak uygulaması eleştirildi. Bir kez daha dile getirildi. Onun ötesinde muhalefete de mesaj verildi. Yani biz evet yetki bir iktidarın elinde, bir siyasetin elinde, yıllardan beri bu böyle. Ama bir de muhalefet var bu ülkede. Muhalefete de mesajlar verildi. Bizim sesimizi duyun mesajı verildi. Tabii o muhalefetteki arkadaşlara daha çok biz sesimizi duyurabildiğimizi düşünüyoruz. Önümüzde bir seçim var. Bu mesajı da o seçimden önce vermiş olalım dedik. Çünkü muradımız da odur ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin artık son ayları iktidardan uzaklaştırılması gerektiğini düşünüyoruz Aleviler olarak. Ondan o bağlantıda da, o bağlantı üzerinden de e, muhalefete bir mesaj verdik. Biz eşit yurttaşlık talebimizi yineliyoruz diye yüksek sesle belirttik. Gelenlerin her şeyden önce moralleri çok iyiydi. Bir özgüven hissettik. Mahalle, İstanbul'un mahallelerinden gelen birçok insan vardı ki İstanbul'un mahallelerini oluşturanlar da Anadolu'dan gelen insanlardı zaten. Hani Sivas'tan, Malatya'dan, Erzincan'dan, işte Dersim'den, birçok yerden insanlar yaşıyor. Ve kendi kökleriyle yeniden, inançlarıyla yeniden o güçle, o coşkuyla buluştuklarını hisset, hissedenler oldu. Bunu ifade edenler oldu. Bunun dışında yüzün üzerinde araç geldi. İstanbul dışından gelenler tabii ki vardı. O arkadaşlarımız da zaten biz bu kurultay çalışmasının öncesinde sadece İstanbul merkezli bir çalışma yürütmedik. Ülke merkez, ülke genelinde bir çalışma yürüttük. Bu heyecanı da dolayısıyla ülke genelinde de hissetmelerini sağlamaya özen gösterdik insanların bu heyecanı görmesi. Kurultayın daha kapsamlı, daha büyük, hani yetmiyor, bir daha bir daha iste, isteme talebi de vardı aslında. Bizim Alevi halkında. Çünkü o kadar bunalmış vaziyette ki insanlarımız ekonomik olarak başta. Çünkü bu ekonomi biliyorsunuz A K P'nin tek adam rejimi üzerinden insanlar e, açlığa mahkum ediliyor. Yokluğa, yoksulluğa mahkum ediliyor ve bu mahkumiyetle de yetinilmiyor. Yoksulluklarından kölelik çıkartmaya çalışıyorlar. Yani siyaset böyle işliyor Türkiye'de. Böyle işletilmek isteniyor en azından. Buna karşı bir itiraz sesi yükseltmek, birbirlerine benzeyen, aynı yoksulluğu yaşayan ama birbirleriyle tanışık olmayan insanların yan yana geldiğini de gördük orada şeyde, salonda. Salonda polis kayıtlarına göre on üç bin, on iki, on üç bin kişi arasında salona katılım olduğu söyleniyor. Tabii polis her zaman aşağı çeker bu şeyleri. Bütün eylemlerimizde öyledir, biliyoruz bunu. yedi bin sandalye dizildi şeye, salona ve yanlardaki boşlukların tümü hınca hınç doluydu. Yani rahat bir on beş bin civarında insan katıldı. Bu işte dediğim gibi aynı yoksulluğu yaşayan ve aynı yoksul, aynı kadere mahkum edilmek istenen insanların yan yana gelmesi çok duygulu anlarda yaşanmasına neden oldu. Şimdi şöyle, evet, meclisin önünde neden eylem yaptık? Biz neden meclisin önünde bir açıklama yaptık? Yani eylemden kastımız da bir basın açıklamasıydı aslında. O basın açıklaması isteğimizi eyleme dönüştüren polisin tavrı oldu. Polis keyfi bir şekilde bizi engellemeye çalışınca biz de kendi isteğimizi şiddet uygulamadan yerine getirmeye çalıştık ve getirdik de. Şimdi öncesinden de Hacı Bektaş'ta çalıştayı yapmıştık zaten. Hacı Bektaş dergahının şeyinde, huzurunda. Bu bir süreç bizim açımızdan. Eylemlilik ve mücadele süreci zaten kesintisiz bir şekilde devam ettiriyoruz. Yıllardan bu tarafa devam eden bir şey. Dediğiniz gibi son yılların Alevi kurumları olarak da birlikte yapılan en büyük işiydi. Alevi kurumları daha öncesinden de işler yapıyordu tabii birlikte. Bu yedi kurum iş yapıyordu. Daha büyük işlemdi. Şimdi bizim e, görüşümüz şu yöndedir. Federasyon olarak şunu söyleyebilirim ben. E, iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Madımak Oteli'ni kuşatan zihniyet artık ülkeyi kuşatmış durumda. Yıllardan beri bu böyle aslında. E, A K P siyasetinin sayesinde siyasal İslam kendine yaşam iklimi buldu ve e, Tarikatlar İmparatorluğu kuruldu. Tarikatlar bu ülkeyi yönetiyor ve kendi aralarındaki ittifaklar üzerinden aslında e, kısmi iktidar bunalımları, sıkıntıları oluyor. Yani iktidar halka karşı bir sorumluluk hissiyatı duyduğundan kaynaklı bir sıkıntı yaşamıyor aslında. Demokrasiye karşı bir mahcubiyeti yok. E, bu anlamda iki bin yirmi üç yılı Madımak katliamının otuzuncu yıl dönümü olacak. Biz Tarikatlar İmparatorluğu'na karşı e, o Madımak'ı kuşatan zihniyetin ülkeyi kuşatması sürecine de bir söz söyleme bağlamında otuzuncu yılda en az iki yüz bin insanın Madımak'ta olmasını hedefleyeceğiz. Bu yönde çalışmalarımız Avrupa örgütüyle birlikte, Türkiye'deki örgütlerimizle birlikte görüşmelerimiz başladı.
Konfederasyonun, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu'nun zaten öteden beri sanırım dört ya da beş aydan bu tarafa devam eden bir otuzuncu yıl belgesel çalışması var zaten. Başka arkadaşlarımız da başka kendi durduğu sahalardan, alanlardan çalışmalar yürütüyorlar ama bizim e, buraya yönelmemiz gerektiğini düşünüyoruz. E, Tarikatlar İmparatorluğu'na karşı da söz söyleyeceğiz. Hazırlık yapıyoruz diyebiliriz yani. Cumhuriyet'in birinci yüzyılında yaptığımız acemiliği yapmayacağız. İkinci yüzyılda söyleyecek sözümüzü daha yüksek ve hep birlikte söyleyeceğiz. Çünkü Cumhuriyet'in birinci yüzyılında biz birçok şey olduk ama bir türlü Alevi olamadık. İkinci yüzyılda sözümüzü söylemek için sokakta da olacağız tabii ki.